Merhaba, bugün mini hasır çanta öreceğim. Yine kağıt iple öreceğim. Fakat bu sefer ilk defa ekstra yumuşak bir ip kullanacağım. Siz de denemek isterseniz aşağıya Instagram adresini bıraktığım Sedef Hanım'ın sayfasından güvenli sipariş oluşturabilirsiniz. Hadi başlayalım. Tığ numaram 3,5 milimetre. İpim 200 gram, 275 metre. Zincir çekerek başlıyorum. Bir tane sabitleme zincirimi oluşturuyorum. Bunu saymıyorum ve 25 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 25 tane zincirimi oluşturdum. Şimdi hemen 24.'ye batıp sık iğne yapıyorum. Diğerlerine de aynı şekilde battım. Birer tane sık iğne oluşturarak bu ilk başladığımız zincire kadar ilerleyeceğiz. Hepsine birer tane sık iğne. Son zincirime geldim. Şimdi burası dönme noktası olacağı için bu sondaki zincirin içerisine 3 tane sık iğne yapıyorum. Aynı noktaya 3 kere sık iğne yapıyorum. Ve örgümün karşı tarafına geçmiş oldum. Şimdi bu yaptığımız sık iğnelerin hepsinin karşısına birer tane daha sık iğne yapacağız. Bu ipi de altta biraz yürütüyorum, sonra keseceğim. Tüm sık iğnelerin karşısına birer tane sık iğne yapıp sona kadar gidelim. Sondaki sık iğneme geldim. Burada başlarken bir tane sık iğne yapmıştık. Şimdi bu göze batıp iki tane daha yapacağım. Dönme noktası olacak bu taraftaki. İki tane daha yaptım. Toplamda 3 tane olmuş oldu. İlk yaptığım sık iğnenin tepesine batıp ilmeğimi kaydırdım. Bir zincirle üst sıraya çıkıyorum. Bu dibindeki yere değil, şu sık iğneden başlıyorum. Bir sonraki yani. Bütün sık iğnelere birer tane yapacağız. Dönme noktalarındaki 3 sık iğnenin ortasındakine fazla yapacağız. Artırma yapacağız yani. Onlara üçer tane batacağız yine.
Dönme noktasındaki 3 taneye geldim. İlkine batıyorum. Yine tek yapıyorum. Şimdi ortasındakine 3 tane yapıyorum. 1, aynı göze 3 tane sık iğne. 2 ve 3. Üçüncüsüne geçtim. Ona da tek yapıyorum. Yine diğer tarafa geçene kadar hepsine birer tane sık iğne yapıp ilerleyelim. Bu arada gerçekten bu iple örmesi daha kolaymış. Denemenizi tavsiye ediyorum. Diğer kağıt iplere göre onlar bayağı parmak acıtıyor, el yoruyor sert oldukları için. Ama bu o kadar sert değil. Şimdi 3 taneye geldim. İlkine battım. 1. Ortadakine geçtim. Aynı göze 3 tane yapıyorum. 2 ve 3. Şimdi sondaki sık iğnem. Onu da tek yapıyorum. Ve sonraki sık iğnenin tepesine batıp ilmeğimi kaydırdım. Bu taban kısmımız olmuş oldu. Şöyle kıvrılacak. Çantayı tek parça halinde öreceğiz. Birleştirme, dikme olmayacak. Etrafında dönerek üste kadar çıkartacağız. Şimdi bu ikinci sıramızı tamamladık. Hiç artırma, eksiltme yapmadan 3 sıra boyunca sadece sık iğne öreceğiz. Her göze birer tane sık iğne yaparak 3 sırayı tamamlayalım, gelelim.
Ben 4 sıra daha sık iğne örüp geldim. 3 demiştim ama 5 sıra toplamda az geldi gözüme. 6'ya çıkardım. Şimdi toplamda 6 sıra sık iğnemi örmüş oldum. Modelimi kurmaya başlayacağım. İlmeğimi kaydırmıştım en son. Şöyle bir zincirle ipimi bayağı bir uzattım. Doluyorum. Hemen bu zincirin dibindeki yere, ilmek kaydırdığım yere batıp çektim. Tekrar ipimi doluyorum. Tekrar buraya battım ve ilmek aldım. Şimdi bu ipi hepsinden geçiriyorum ve bir zincir çektim. Şimdi bunu başlangıçta yapıyorum. Devamında böyle yapmayacağız. İpimi uzattım. Doluyorum. Burada oluşan noktaya battım ve çektim. Bir kere daha doladım. Buraya battım ve çektim. Şimdi bunları tığımdan çıkartmıyorum. İpimi doladım. Bu başlangıçta yaptığımız yere batıyorum. Uzattım. Bir, tekrar doladım, battım. 2. Şimdi ipimi doluyorum. 1, 2, 3 tane sık iğnenin tepesine atladım. Dördüncüye batıp ilmek çıkardım. Tekrar doluyorum. Aynı yere battım. Ve şimdi tığımdaki bu iplerin hepsini şuradan parmağımı koyup bu ipi tutuyorum. Hepsini beraber çıkartıyorum. O tuttuğum ipin içinden geçtim. İlmeği kaydırdım. İlmek kaydırma yaptım. Başlangıç noktamız bu şekilde. Şimdi tekrarlayalım. Bir zincirle şöyle ipimi uzattım. Doluyorum ve burada oluşan şu noktaya, şu üçünün birleştiği nokta, buraya batıyorum. İpimi uzattım. Tekrar ikinciyi yapıyorum. Uzattım. Bunların hiçbirini tığımdan çıkarmıyorum. Tekrar doladım. Şimdi bu yaptığımızın dibine batıyoruz. İpimi uzattım. Tekrar doladım. Tekrar uzattım. İpimi doluyorum tığıma. 1, 2, 3 tane sık iğnemin tepesine atlayıp dördüncüye batıp ilmeğimi uzattım. Tığıma doluyorum. Tekrar batıp ilmek alıyorum. Şimdi bu ipi tutuyorum. Hepsini tığımdan birlikte çıkartıyorum. O ipin içerisinden geçip ilmek kaydırma yapıyorum. Bu şekilde yıldız motifi oluşturacağız. Bir kere daha göstereyim. Bir zincirle şöyle ipimi uzattım, tığıma doladım. Şimdi bu üçünün birleştiği noktada ortaya batıyorum. İp aldım. Tekrar tığıma dolayıp aynı yere batıyorum, çıkardım. Şimdi ipimi doladım. En son yaptığım bölümün altına gidiyorum. Oraya battım.
1, tekrar dolayıp batıyorum. 2. İplerimi uzattım. Şimdi tekrar doladım. 1, 2, 3 tane sık iğnemin tepesine atlayıp dördüncüye battım. İpimi uzattım. Tekrar doladım. Aynı yere battım. İpimi uzattım. Şimdi bu ipi tutup hepsini tığımdan beraber çıkarttım. O ipin içinden batıp ilmek kaydırdım. Bu şekilde tüm sırayı tamamlayıp gelelim. Evet, motiflerimi tamamladım ve birleştirme noktasına geldim. Son motifimi kuracağım yani. Aralarda 3 tane sık iğne atlıyorduk. Burada 4 tane kaldı. Hiç sorun değil. Şimdi bir zincirle yükselttim ipimi. Ortadaki noktaya batıp uzatıyorum. 1, tekrar 2. Doladım. Yine dibine batıyorum. 1, 2. Şimdi bu sefer burada zincir atlayıp dibine batıyorduk ya, sık iğne atlayıp. Buraya batmayacağız. Şurada oluşan halkanın içerisine batıyoruz. İlk yaptığımız yer bura. İlmek kaydırıp birleştirme işi yapacağız yani sadece. Birleştirdim. İlmeğimi kaydırıp bunları birleştirmiş oldum. Şimdi bir zincirle tekrar üst sıraya çıkıyorum. Bu yıldızın yıldız şeklini vermek için üst kısmını tamamlayacağız. Şimdi bu sırada ipimi uzattım. Bu burada oluşan, artık bu birleştirdiğimiz noktada da bir halka oluştu. Bunun içerisine batıp ipimi uzatıyorum. 1, tekrar 2. Şimdi yine başlangıç noktasındaki gibi bunları ilk önce tığımdan çıkartıyorum. Sadece bu başlangıca özel. Şimdi tığımdakini uzattım yine. Doluyorum. Buradaki oluşan şu küçük halkanın içerisine batıp tekrar uzatıyorum. 1, tekrar dolayıp battım. 2. Şimdi tığımdan çıkarmadan doluyorum. Artık burada oluşan az önce başlangıç noktasında oluşturduğumuz halkanın içerisine batıyorum. 1, tekrar dolayıp batıyorum. 2. Tekrar doladım. Şimdi sık iğne atlayıp gidiyorduk. Onun yerine de bir sonraki yıldızın ortasına batıyoruz. 1 ve 2. 2 kere de uzattım. Şimdi ipimi tutup hepsini tığımdan çıkartıyorum. Ve o tuttuğum ipin içinden ilmek kaydırma yapıyorum. Başlangıcımız da bu şekilde olmuş oldu. Şimdi altta yaptığımız gibi aynı işlemi yapacağız yine. Bir zincirle uzattım ipimi. Burada oluşan halkanın içerisine batıyorum artık. 1, tekrar dolayıp battım. 2. Tığımdan çıkarmıyorum. Yıldızın ortasına geçtim sonraki. 1, tekrar dolayıp batıyorum. 2. Tekrar doladım. Sonraki yıldızın ortasına batıyorum. 1, tekrar dolayıp battım. 2. Şimdi ipimi tutup hepsini tığımdan beraber çıkartıyorum ve ilmeğimi kaydırdım.
Bu şekilde yıldızlarımız oluşmuş oldu. Bu sırayı da aynı böyle tamamlayacağız. Hepsini yapıp yine birleştirme noktasında gelelim. Üst kısmı da tamamladım ve birleştirme noktasına geldim. Burada da az önce yaptığımız gibi yine son motifi kuruyorum. Son yıldızın ortasına batıyorum. 1, 2. Şimdi doladım, pardon dolamıyorum. Yine burada bakın başladığımız noktadaki halkanın içerisine batıp ilmeğimi kaydırıyorum. Bunların içerisinden çıkardım. Şimdi bir zincir çektim. Yıldızlarımız tamamlanmış oldu. Şimdi tekrar sık iğne sırası öreceğiz. Şu şekilde olacak. Bu aradaki halkaların içerisine 2, bu uzun şeritlerin içerisine 2 olacak. Şimdi bir tane zincirimi çekmiştim. Buralar biraz pot duruyor ama hafif ütü yaptığımızda düzelecek. Şimdi önce halkanın içerisine battım. Şuradaki halkanın içerisine batıyorum. 1. Tekrar batıyorum. 2. 2 tane sık iğnemi yapmış oldum. Şimdi bu şeritlerin böyle içine değil, arkada kalan kısmına batıyorum. 1. Tekrar battım. 2. Ortaya geldim. Şimdi ortaya 1. Aynı yere. Aynı yere 2. Şimdi şeritin arkasına 1 ve 2. Bu şekilde sık iğnelerimizi döneceğiz ve ilk başladığımız yerde de ilmek kaydırıp bir zincirle üst sıraya çıkacağız. Devamında yine altta yaptığımız gibi 6 tane sık iğne sırası öreceğiz. Tekrar motifi kuracağız, geleceğiz. Sık iğne sıramı tamamladım. 6 sıra ördüm. Sonra yine altta yaptığımız gibi aynı motifi burada da uyguladım ve şimdi çantamızı bitiriyoruz. Birleştirme işlemini de yaptım. Burada artık ipimizi kesiyoruz. Bir zincir çektim. Bu ipi de aşağıya yürüteceğim. Burada düğümlüyorum artık.
Evet, şimdi çantamızın saplarını yapacağız. Bunun için şöyle 130 santimlik ipler keseceğim ve çantamızın sapı örgü şeklinde olacak. 130 santimlik 12 tane ip keseceğim. İplerimi hazırladım, 12 tane. Şimdi şöyle göz kararı bir ip kesiyorum. Çok kısa olmasın. Bunları birbirine bağlayacağız ve iğne taktıktan sonra da çantaya dikmek için çantanın sapına. Şöyle doladım. Şimdi düğümlüyorum. Sonra da örmeye başlayacağım. Bu iple de çantaya birleştirme işlemi yapacağız. Şimdi 4 4 ayırıyorum. Normal saç örgüsü gibi bunları öreceğim. Şöyle ara ara uçlarını açın, yoksa ipiniz çok karışır.
Burayı da diğer taraftaki gibi bağlayalım. Şimdi çantamı aldım. Şu kenarlardan iç taraflara dikeceğim. Şöyle içeri yerleştirdim. İki tarafından da batarak sabitleyeceğim.
Şimdi bu tarafı dikerken şöyle örgümüzün dönmemesi için düzeltelim. Bunu da diğer köşeye aynı şekilde sabitleyelim. Bu şekilde de bir tane püskül hazırladım. Bunun tarifine de kanalımdan ulaşabilirsiniz. Kağıt ipten püskül yapımı diye paylaşmıştım. Evet, çantamız hazır. Buna biraz buharla ütü yaparsanız şekli daha iyi duracaktır. Elinizle şöyle düzelterek şekil verebilirsiniz. Aynı şekilde askısına da isterseniz içine astar dikebilirsiniz. Fermuar takabilirsiniz. Bu iple örmek gerçekten daha basitmiş. Denemenizi tavsiye ederim. Normal kağıt iplerden daha yumuşak. Sedef Hanım'dan satın alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.